Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birim çember iki konusuyla, yani yönlü açılardan bahsedeceğiz. Daha sonra da bu kısmı kapatacağız arkadaşlar. Daha sonra üçgenin özelliklerine geçiş yapacağız. İsterseniz bu kısmı da hep beraber bir tamamlayalım. Evet, geçen derste de söylemiştim. Tabii yönden önce birim çember üzerinde koordinat düzleminde işaretleri ve bölgeleri hatırlamamız gerekiyor. Çünkü ona göre hareket edeceğiz. Bunları nasıl yapıyorduk? Önce onları bir size anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabii ki burada x ekseni ve y ekseninden bahsettik. Daha sonra bunların bölgesel olarak bu bölgeye arkadaşlar birinci bölge diyoruz. Değil mi koordinat düzleminde? Tabii bunu Roman rakamıyla da yazıyorlar ama ben sayıyla yazayım. E, ikinci bölge, burası da üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Dördüncü bölge. Şimdi arkadaşlar burada şurayı düzelteyim. Ee, bunları niye bilmemiz gerekiyor? Çünkü işaretler önemli. Bölgesel sorular sorulabilir. İşte birinci bölgedeki açı diyebilir. İkinci bölgedeki açı diyebilir. O yüzden hangi bölge neresi onu iyi bilmemiz gerekiyor. Şunları da yazalım. Tabii ki burası eksi x, burası da eksi y koordinatı. E, dolayısıyla burada işaretler ne olacak? E, ona bakacağız. Burada tabii ki e, koordinat üzerinden baktığımız zaman sinüs, tanjant, işte kosinüs, kotanjant ifadelerine göre de bakmamız gerekiyor. E, isterseniz tek tek onlara bir bakalım. E, ama işte detay olarak girmek istemediğimizden dolayı işaretsel koordinat olarak baksak daha önemli. Çünkü tek tek hepsini açarsak şimdi uzun sürecek. En azından temel mantığını anlayın. E, arkadaşlar bir koordinat seçin. Mesela A koordinatı. E, buradan seçeceğiniz herhangi bir A koordinatı, yani şu düzlem üzerinde seçerken tabii ki bu şekilde birleştiriyorduk. İlk önce x ekseni yazılıyordu, sonra y ekseni yazılıyordu. Bunları öncelerden söyledik. İşaretleri yazıyorum sadece. Buradaki işaretimiz arkadaşlar ikisinde de ne olacak? Artı artı olacak, pozitif. Geldik ikinci bölgeye. İkinci bölgede herhangi bir açı aldınız. Şuradan aç diyorum, nokta aldınız. Burada B noktası deyin. İşaretler ne olacak? Şimdi burada baktığı zaman x ekseni önce yazılıyor ama x eksenindeki önceki işaretimiz ne olacak? Eksi olacak. Dolayısıyla burası eksi. Yani şuraya göre ilk yazılan burada artık eksi, eksi eksenine geçtik. E, Y ekseninde zaten buradaki e, işareti ne olması gerekiyor? Pozitif, yani artı. İşte buradan bir nokta aldınız. C diyelim. C noktasında da burada da fark ettiyseniz eksi x eksi y olduğu için ikisinde de ne olacak? Negatif e, olacak. Dördüncü bölgeye D noktası dersek burada da bakın artık x ekseninde e, önce yazılacağı için pozitife döndü. Y ekseni neye döndü? Aşağıda eksiye döndü. Bunu da Artı virgül eksi. İşte buradaki sayılar ne olursa, işte sinüs değerleri ne olursa, önemli olan şu işaretlerin hepsinde de aynı şeyi ifade ettiğini unutmuyorsunuz. Ee, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yön, yönlü açılar dedik. Yönlü açılar ne anlama geliyor ona bakacağız. Arkadaşlar normalde biz açıyı direkt işte otuz derece, kırk derece, elli derece gördüğümüz için hani işaretsel bir şey görmedik. Ama birim çember üzerinde, koordinat düzlemi üzerinde e, negatif açılarla karşılaşabilirim. Bunun ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar biz açıları hep saat yönü hep bu tarafa doğru gider biliyorsunuz. E, saat yönünün tersine olan açılar her zaman pozitif olarak e, kabul ederiz. Öyle diyeyim ben size. E, şunu bir sileyim. Ters düşüneceksiniz. Saat yönünün tersine gidiyorsa pozitif, saat yönüne gidiyorsa negatif açılar. Yani bu açı arkadaşlar pozitif açı. Ok yönünü görüyorsunuz yukarı doğru. Eğer aşağı doğru inen bir açımız varsa, saat yönüne gidiyorsa buna da negatif yönlü açı diyoruz. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Bu, bu ikisini bilseniz zaten olay çözülüyor. Çünkü birim çember üzerinde de bunun, şey, bunun üzerinden gideceğiz. Ee, zaten örnek üzerinden göstereceğim. Yani örnek üzerinden göstereceğim için daha net oturacaktır. Siz sadece bunu iyi bilin. E zaten birim çember üzerinde arkadaşlar açı alırken biz şu şekilde açı alıyorduk ya. E buradaki açıyı hep biz pozitif kabul ederek gidiyoruz. Yani sürekli buradan başlayarak sıfır derece burasıydı. E, sıfır derece bura olduğu için buradan başlayarak ne yapıyorduk? Yukarı doğru gidiyorduk. O yüzden bunları e, aklınızda tutmamız gerekiyor. Dediğim gibi saat yönü tersi pozitif, saat yönü negatif açı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu örnek üzerinde tabii ki gö- göstereceğiz şimdi. Aşağıdaki açıları birim çember üzerinde gösteriniz. Kitabınızda da var zaten. Ee, şu çizgilerin renklerini de ona göre ayarlayalım. Neyse bakalım. Şimdi seksen derece dediğim için zaten seksen dereceyi çok rahatlıkla bulursunuz. Ee, dik olduğu için burası doksandır. seksen de ortalama şöyle derseniz işte bu da nedir arkadaşlar? seksen derece diyebilirsiniz. Şöyle yapayım. seksen derece. Tamam mı? Yani zaten açılar bunlar bildiğiniz şeyler. Negatifler sıkıntı çıkarıyor. Ee, hemen diğerini çizelim. Rengini değiştireyim hatta. Şöyle şunu alalım. Kaç derece? yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar burası doksan. doksana otuz eklediğiniz zaman aşağı yukarı tabi yaklaşık yapıyoruz. Aşağı yukarı şöyle olur. Ee, bunun açısında tabii ki şöyle, yani seksen şöyle komple buradan itibaren açıya bakıyorum. yüz yirmi derece olacaktır. Bunu neye göre söylüyorum? Tekrar söylüyorum. Burası başlangıç noktası, sıfır derece ile başlıyoruz. Önceki derslerde de yaptık zaten. Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi eksi kırk beş gelelim negatiflere.
Arkadaşlar eksi kırk beşte dediğim gibi artık negatif olduğu için biz nereye doğru gitmemiz lazım? Saat yönünün ne? Değil mi? Tersine değil. Çünkü zaten saat yönünün tersine doğru pozitifleri ne yaptık biz? Ee, iş, işaret yaptık. Şunu bir alayım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Negatif yönde aşağı ineceğiz. Yani eksi kırk beş ise bakın sıfırdan kırk beş derece geriye doğru geliyorum. Burası ne oluyor? Eksi kırk beş derece oluyor. Tamam mı? Eksi kırk beş derece. Veya tersten baktığınız zaman e, üç yüz altmıştan kırk beşi çıkarıp buradan da şöyle komple bir açı alabilirsiniz. İşte eksi yüz derece ne oluyor arkadaşlar? Eksi yüz geriye doğru gidiyorum. doksan şuraysa eksi yüz yaklaşık şurası olur. Ee, onu da şöyle büyük açıyla şöyle, yani buradan başlayacak şekilde yüz derece eksi yüz derece olarak karşımıza çıkar. Yani bunu bileceksiniz. Yön, yönü bileceksiniz. Tamam mı? O yüzden ee, şey olarak kafanız karışmasın. E, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi üç yüz altmış dereceye zıttını yazabilirsiniz. Mesela eksi kırk beş derecede e, bunu tamamlayan açının hangisi olduğunu aşağı yukarı bulursunuz. E, bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi önemli olan kısım şu. Bununla alakalı e, şeyler var kitabınızda. Şimdi aşağıdaki açıların biz açıların ne olduğunu bulabiliriz dedik negatif pozitif olarak ama bunların işte biz sinüs kosinüs değerlerini nasıl bulacağız? Önemli olan kısım burası. Şimdi arkadaşlar biz ne dedik? Sinüs doksanı niye bilmemiz lazım? İşte sinüs kırk özel üçgenleri niye bilmemiz lazım? İşte bunlardan dolayı bunları bulmada işimize yarayacak. Şimdi ilk önce sinüs yüz otuz beş ne demek? Onu bir yaklaşık olarak bulalım. Arkadaşlar doksanı geçeceğiz. Bir kırk beş derece daha gideceğiz değil mi? doksan artı kırk beş. Yani şu ortada bir yerde olması lazım. Ters çizdik. Ortada bir yerde olması lazım. Yani şöyle bir açı olacak. İşte bu açının ne olduğunu söylüyoruz. Şu kısmın, şu kısım yüz otuz beş derece. Şimdi bana buranın değerleri derken hani koordinatlarını da bulalım isterseniz. Koordinatı ne oluyor? Oradan zaten koordinatı bulduğunuz an zaten ikisini de bulmuş olursunuz. Yani şunu demiştik hatırlarsanız. Bu x ekseni ne olarak biliyoruz biz? Kosinüs. Artık y ekseni ne olarak biliyoruz? Sinüs. Bunları önceki derste de söyledik. Dolayısıyla sen buradaki koordinatları, yani şu iki koordinatın karşılıklarını bulursan, değil mi? Şuradaki noktanın. E buradan zaten sen sinüs ve kosinüsü bulmuş olursun. İşte bunun için de bana ne lazım? Üçgen lazım. Burada bir üçgen oluşturmamız gerekiyor. Değil mi? Şurada eğer bir dik üçgen oluşturursam, Koordinatını çok rahatlıkla bulabilirim. Şimdi arkadaşlar yüz otuz beş dedik. Şuraya ne kalır? Şu kısım. yüz seksen de buraya kırk beş derece kalacaktır. E buraya da dik üçgen yaptım. Buraya da ne olacak? kırk beş derece açı kalacaktır. E kırk beş kırk beş doksan üçgeni ortaya çıkmadı mı? Çıktı. E dolayısıyla bunu çok rahatlıkla bulursun. Ama onu iyi bilmen lazım. kırk beş kırk beş doksan üçgende neydi? Hatırlatalım mı önce? Neyse hadi hatırlatalım şöyle kısaca hemen. E, çünkü buradan bağlantı biraz ters geliyor. Yani direkt bağlantımız yok. E, ne dedik arkadaşlar? Şurası kırk beş ise, şurası da kırk beş ise, burası bir ise, burası bir oluyor zaten ikizkenar. Burası da ne olacak? Kök iki katı olacak demiştik. Dolayısıyla burada benim bildiğim bir değer lazım. Var mı? Var. Birim çember. E, birim çemberden bahsediyorsak, e, tabii bunun birim çember olduğunu söyleyecek soruda. E, biz de hep birim çember üzerinden gittiğimiz için ayrıntı vermiyorum. E, buralar çünkü hep bir değeriydi hatırlarsanız. Buraya eksi bir, işte burada eksi bir, pardon. Ha. Dolayısıyla şu kısmın, yani hipotenüs dediğim uzunluğun bir olması gerekiyor. Dikkat edin, doksanın karşısı kök iki katıydı. Geriye dönüp kırk beşin nasıl bulursunuz? Kök ikiye böler, bölersiniz. Bakın bir önceki derslerde soru çözümü yaptım bunlarla alakalı. Onları inceleyin. Çünkü onları bilmiyorsanız sıkıntı yaşarsınız. Tekrar girmeyeceğim oraya. Kök ikiye bölmem lazım. Yani aslında kırk beşin karşısı kök iki. bir bölü kök iki. Yani biri kök ikiye böleceksin. Bölmek zorunda, yani bölünmek zorunda değil. E bu da zaten ne oluyor? Kök iki ile eşleniğini çarpıyorduk. E, kök iki bölü kök iki ile kök ikiyi çarptın iki. Dolayısıyla kırk beşin karşısı kök iki bölü iki. Buradaki kırk beşin karşısı kök iki bölü iki olacaktır. E, dolayısıyla baktığın zaman e, buradan koordinatlar çıktı zaten. Bakın şu koordinatlar çıktı. Ya koordinat olarak hatırladınız değil mi nasıl yaptığımızı? Şu rengi alayım. Yani şurada x, bakın şu koordinat değil mi? X ekseninde şu koordinat. X ekseninde, şey y ekseninde. Peki buradaki koordinatın değeri negatif mi olur, pozitif mi olur? Onlara dikkat edeceğiz şimdi. Bakın buraya doğru geliyorum. Burası artık negatif. Yani buradaki açı aslında e, yani şu noktaya A diyelim. A noktası. İşte A noktasının değeri ne oluyor? O zaman eksi kök iki bölü iki virgül y ekseninde de yine kök iki. Bakın şurası şuraya denk zaten. Kök iki bölü iki pozitif olduğu için bu nokta. Şimdi benden istediği tabii ki sinüs yüz otuz beş. Arkadaşlar sinüs yüz otuz beşi de zaten buradan rahatlıkla bulursunuz. Çünkü e, açıyı oluşturdum zaten. Açıyı oluşturup buradaki değeri bulmam lazım. E, X'e yansıması ne bunun? Sinüs yüz otuz beş. X'e yansımasını biz kosinüs demiştik. Y'ye yansımasını sinüs demiştik. E, sinüs değeri zaten y'ye denk olduğu için değil mi şurası? Bunlar önceki derste söyledik. E, karşılığı ne bunun? Kök iki bölü iki veya hiçbir şey hatırlamadınız.
Ne yapabilirsiniz? Ee, yani karşı bir komşu şey, hipotenüsten de gidebilirsiniz ama zaten ikisi de aynı. Değişen bir şey yok. Buradan sinüs yüz otuz beş eksi kök, pardon eksi diyorum, y ekseni ters oldu bir dakika. Heh. Ne yazacağız arkadaşlar? Sinüs dikey uzunluk pozitif olduğu için y ekseni, bakın tekrar söylüyorum, burası y, burası x. Önceki senelerden çokça yaptık bunları, tekrardan girmiyorum. Buradan dolayısıyla kök iki bölü iki kosinüs yüz otuz beş ne olur? Y x ekseni olduğu için eksi kök iki bölü iki, eksi değerini alır artık. Çünkü açıyı büyüttüm, yüz otuz beş yaptım. Tamam mı? Bunlara dikkat edin. Bakın nasıl işimize yarıyor. Şimdi bir de e, buradan tanjant kotanjanta girmiyorum. Çünkü bunların sinüs kosinüsünü buluyorsanız zaten yani zaten koordinatları bulacaksınız. Yani koordinatları bulunca zaten hepsi geliyor. E, şimdi burada sıkıntı yoksa e, sinüs iki yüz onu bulalım. Ben şurayı bir sileyim. Evet, sinüs iki yüz ona geldik. Sinüs iki yüz on da yaklaşık e, yüz seksene geçeceksiniz. Bir de otuz derece değil mi? yüz seksen artı. Yani onlara dememe gerek yok herhalde. Şey olarak bir yazayım. Yani bunlar aslında özel açıların birleşimini sorarlar. Korkmayın. Yani başka türlü zaten bulamazsınız. Yani tüm cetveli bilmeniz lazım. O da mümkün değil. Dolayısıyla sizin bulabileceğiniz birleşimleri sorarlar. Yani sinüs iki yüz on dediğim aslında yüz seksen artı otuz. Bakın özel üçgen aklınıza geliyor zaten. otuz, altmış, doksan. Oradan bir şey yakalayacağım. yüz seksene otuz derece geçelim. Ee, o da aşağı yukarı neresi olur? Şöyle yaparsak aşağı yukarı yakalamış oluruz. E, dolayısıyla bu açıda ne olur? Yani şura komple arkadaşlar kaç derece? iki yüz on derece. Şimdi bu noktayı nasıl bulacaksınız? Yine aynı mantık. Ee, dışarıdan bir üçgen oluşturmaya çalışacağım. Çünkü bu noktayı bulmam gerekiyor. Yani içeriden de oluştursam çıkar aslında da. Ee, onu da deneyelim isterseniz. Bakın vakit olursa. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şurası y ekseni, değil mi? Yani y'nin karşı, e, y'nin karşılığı, evet, yani eksi y şurası. Şunları bir daha yazayım mı? Şurası y, şurası x, şurası eksi x. Y'nin karşılığı burası noktanın, x'in karşılığı noktanın burası. Fark ettiyseniz burada ikisi de negatif olur. Bakın buradaki noktanın biz ilk e, anlattığım şeyde ne dedim ben burada? Bakın ikisi de eksi. Tamam mı? Dolayısıyla bulduğunuz değerleri, o şu açısal şeyleri iyi bilmeniz gerekiyor. Buradan geliyor zaten. Ezbere bir şey yapmadım. Yani burada mesela ikinci bölgede değil miydi bir önceki açımız? Bakın burada kosinüs kısmı negatif aldı. Kos yüz otuz beş niye aldı? E çünkü burada x, x ekseni dediğim, yani kosinüs ifadesinin e, negatif alması gerekiyor değer olarak. Buna göre gidiyorum. Ezbere gitmiyorum. Dediğim gibi o işaret tablosunu da iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yani ayrıntılı yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Yani en temel şekilde anlatmaya çalışıyorum anlaşılsın diye. O yüzden bu şekilde gidiyorum. Hızlı gitmemeye çalışıyorum. Şimdi e, arkadaşlar Buradan dediğim gibi bir tane üçgen oluşturalım şuradan. Bakın şuradan şöyle çektim. Tamam mı? Burada hangi üçgen oluşuyor ona dikkat edin. Bakın şurası, burası otuzdu. Değil mi? yüz seksen artı otuzdu. Buraya ne kaldı? altmış derece. Buraya otuz derece kaldı. Burası dik üçgen. Dolayısıyla ters olarak düşüneceksin. Yani doğru çizmem lazım. E ne dedik biz? Burası birim çember. Değil mi? Birim çember olduğu için burası birdir bir kere. Değil mi? Hep bir zaten. Birim çember üzerinden gidiyoruz. Ek olarak biz bir şey daha dedik. otuz altmış doksan üçgeni çıktı ortaya. Hemen onu da hızlıca hatırlatalım. Çünkü önemli. Bunlar artık her yerde kullanılacak arkadaşlar. İyi bilmemiz lazım. Burası otuz, burası altmış derece olsun. Burası doksan olsun. otuzun karşısı birdi. altmışın karşısı bunun kök üç katıydı. doksanda, doksanda da otuzun karşısındakinin iki katıydı. Bunu iyi bilmemiz lazım. Dediğim gibi bunlarla alakalı bol örnek çözdük zaten. Ee, şimdi gelelim bunu nasıl yorumlayacağız. doksanın karşısı bir. Bana ne lazım? otuz ve altmış. Buradan tabii ki direkt altmışa gitmem biraz saçma olur. Çünkü otuza inmeniz lazım önce. İki kat olayı var çünkü. Çünkü bu otuzdan kök üçe, yani otuz dereceden altmışı buluyordunuz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi otuz, e, doksanın karşısı bir burada değil mi? Birim çemberde. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı burası ne olur? İki kat olay yok mu arkadaşlar? Değil mi? biri ikiye böleceksin. Başka yapacağım bir şey yok ki. Yani illa bölünebilen bir sayı olmasına gerek yok. bir bölü iki diyeceksin. bir bölü ikinin iki katı zaten bir oluyor. doksanın karşısı bir oluyor. altmışın karşısı da otuzun karşısı bir bölü iki ise altmışın karşısı kök üç katıydı. Kök üç ile bir bölü ikiyi çarparsanız kök üç bölü iki olacaktır. İstediğim değerleri buldum. Noktası olarak bakabilirsiniz. Mesela nokta olarak indirdim şunu. Burada da bu nokta var zaten. Şimdi buraya da işte B noktası deyin. B noktasının değeri ne olur? Bakın yatay uzunluğu alacaksın önce. X ekseni. Ve burası negatif. Eksi kök üç bölü iki virgül. Ee, Y eksenine bakın. Buradaki koordinata. Ve buradan iniyor. bir bölü iki. Bu da ne olur? Bu da eksi bir bölü iki olur. Bunu da bu şekilde kapatırsın. Hemen ne dedik? Bu x ekseni. Bu y ekseni. Dolayısıyla x ekseni ise bu sinüs. Bu böyle miydi? Değildi. X neydi? Kosinüstü. Tamam, ezbere gitmeyelim. Şu x yatay uzunluğa biz ne dedik? Kosinüs, dikey sinüs. Dolayısıyla istediğini bulursun bak. Sinüs ee, yani sinüs iki yüz on kaç oluyor o zaman? Bana onu sormuştu değil mi? Sinüs iki yüz on arkadaşlar eksi bir bölü iki çıktı. Y ekseni. Değil mi? Yani nereye yansıması? Şuraya yansıması. Tamam mı? Eksi bir bölü iki. Sinüs kosinüsü sorsaydı eksi kök üç bölü iki idi gibi. Bakın tanjant değerlerini de bulursunuz arkadaşlar. Birbirine oranlayacaksınız. Yani yapacak bir şey yok orada. Yani bu şekilde bunlara ulaşabilirsiniz. İsterseniz tersten üçgen oluşturursak nasıl oluyor? Ona bakabilirsiniz. Yani şu otuzu e, şuraya alsaydık ne olurdu?
Z'den, yani şurası otuz, şurası altmış derece, şurası doksan derece dedik ya. Buradan ne geliyor bir bakabilirsiniz. Değişen bir şey olur mu? Ama işte burada açıyı tam almamış oluyoruz. Çünkü biz açıyı buradan alırsanız yüz seksen gibi bir ifade almış oluyoruz. Burada iki yüz on açısını almaya çalışıyoruz gibi. Evet, şimdi burada e, bunlarla ilgili de örnekleri bol bol artırırsanız iyi olur kaynaklarda. E, çoğaltabilirsiniz. İşte burada kitabınızda sinüs yüz elliyi vermiş, sinüs yüz yirmiyi vermiş. Onlar zaten anlatılıyordur diye um-, umuyorum okulda. Dolayısıyla ben farklı olanları almaya çalıştım. E, bunu daha da türetebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik e, burada bu dersi bitirelim. Tabii soru çözümü yapmaya çalışacağız. E, sonraki derste üçgenlere geçeceğiz. Üçgenin temel özellikleri, elemanları. E, sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.